Bir hayata başlayacaksın ha?
Lale! Ege!
Nereden ne zaman çıktı lan bu herif?
Bak o da senin gibi çocuk sayılır. İyi bakarsan çabucak büyüyecek.
Nasıl yani?
Her gün konuşacaksın, seveceksin.
Sonra yanına büyüklerinden iki tane ekelim mi? Onlar da annesi ve babası olsun.
Ekeriz tabii oğlum. Hadi at toprakları. Hı, bastıracaksın bir de şöyle. Bastır bakayım.
Cengiz. Bak oğlum sakın lobiden ayrılmayın ha. İçeri kim giriyor, kim çıkıyor hepsini bileceksiniz.
Tamam komiserim.
Ben de gideyim şu Arif'i bulayım. Adamı saldılar, yer yarıldı, içine girdi sanki. Ne işte var, ne evde var. Telefonunu da açmıyor.
Oho, çoktan değiştirmiştir komiserim telefonu falan.
Yapma ya. Oğlum ben gerizekalı mıyım? İşte elimizde ne varsa sömürüyoruz. Bir yerden açık verecek. Açar maçar telefonunu.
İyi günler Halil abi.
İyi günler, size de iyi günler.
Halil abi kolay gelsin.
Aa, hoş geldin Ömer. Geçmiş olsun. Bitti ha?
Bitti bitti.
Evet.
Bir telefon açabilir miyim ben?
Tabii tabii.
Ha, tamam.
Tabii tabii.
Bizimkiler evde yok mu?
Şimdi de can suyunu verelim. Alo?
Lale, Ömer ben.
Ömer, iyi misin? Ne oldu?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Çıktım ben.
Ne?
Bize biri lazım. Kudret'in koğuşundan. İstediğimiz gibi idare edebileceğimiz, hayır diyemeyecek biri. İleride ihtiyacımız olduğunda ne derse yapacak ama bizimle bağlantı kurulamayacak biri.
Öyle bir çocuk var. Adı Murat. Bugün de annesiyle konuşacağım.
İyi, memnun oldum.
Bence ihtiyacımız kalmayacak. Kudret'e oynadığım küçük oyundan sonra iyice yumuşadı. Tehlikeli bir hareket yapacağını sanmıyorum. Onun bu aralar tek derdi karısı. Bugün hücreden çıkartacaklar. Çıkar çıkmaz da karısına ulaşmaya çalışacaktır.
Kudret'i daha hiç tanımıyorsunuz Canan Hanım.
Canan Hanım.
Kudret'in yaptığı en doğru şey neydi biliyor musun? Hayatındaki tek kadını bunca senedir işlerine karıştırmaması. Canan Hanım. Çocuğu unutma.
Bak şimdi yemi aynı benim yaptığım gibi yapıp takacaksın, tamam mı? Şuradan hafifçe geçir. Yalnız şu iğneye dikkat et. Bir yerine batarsa vallahi çok canın yanar. Sonra alıyorsun bu oltayı böyle hızlı sallıyorsun ki misina ileri doğru gitsin. Al bakalım.
Ya dede verme şunu olta falan. Kaşımızı gözümüzü çıkartacak.
Sen kendi işine baksana.
Akıllıdır benim kızım, yapmaz öyle şey. Evet, hadi bakalım görelim. En büyük balığı kim yakalayacak ha? Hadi bekliyorum. <laughs> Rastgele. Süreyya, sakın çaktırma. Arya'ya torpil yaptım. <laughs> Yiğit'e verdiğim olta burada bir işe yaramaz biliyor musun? İlk balığı Arya yakalayacak.
Baba çok fena.
Yok be ya.
Keyifleri yerinde ama.
İyi maşallah.
Gel bakalım Kudret Efendi. Yediğin şu halttan sonra bir gün cezayla ucuz kurtardın.
Sağ ol. Eyvallah.
Ama bu iş burada kapanmış değil ona göre. Eğer soruşturmada şu tezgahladığın iş için sana kimin yardım ettiğini söylemezsen cezan eklenecek, haberin olsun. Gidelim.
Geçmiş olsun Kudret Bey.
Sağ olun Canan Hanım.
Yaptığınız şeyin eşinizle olan ilişkinize her ne kadar olumlu yansıyacağını düşünsem de yanlış olduğunu söylemek zorundayım. Burada hepimizin uyması gereken kurallar var.
Burada herkes kurallara uyuyor Canan Hanım. Uyumayan bir tek benim.
Siz öyle diyorsanız daha sonra görüşürüz.
Buraya geldiğimizden beri Arya daha iyi sanki. Okulunu seviyor, daha çok konuşuyor. Zaman zaman da olsa gülümsüyor. 6 senedir onu hiç böyle görmemiştim.
Kız çocukları çiçek gibidir yavrum. Sürekli ilgi isterler. İlgiyi biraz kes hemen boyunlarını eğiverirler.
Ne demek istiyorsun? İlgilenmedin mi yani kızımız?
Ne alakası var şimdi? Seni kastetmiyorum, o kocan olacak herifi kastediyorum. Kızlar önce babalarına aşık olur Süreyya. Zavallı çocuk. 6 yıldır hayattaki en değerli varlığını göremiyor.
Haklısın. Şimdi onun yerine seni koydu, öyle mi?
Ya bırak da asıl sen ne yaptın? Nasıl geçti o görüşme günü, aile günü müdür nedir?
İyiydi. Çok iyiydi. Biliyor musun baba? O eskisi gibi değil.
Kim?
Kudret. Çok daha farklı, daha iyi biri. Ya benim tanıdığım Kudret gibi bile değil.
Ne şimdi bu?
Yani gerçekten iyi biri. Eskisi gibi değil, inan bana.
Geç bakalım Kudret Efendi. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Ağam hoş geldin.
Sağ ol. Sağ ol Sertaç.
Hoş geldin abi.
Sağ ol. Durum nasıl?
Pek bir şey yok abi. Şu yeni gelen parlak çocuğu aldılar. Revirdeymiş. Hafif kafayı sıyırdı. Onu da birkaç güne getirirler.
Bir şey mi oldu?
Valla ne olduğunu anlayamadım. Birden çıldırdı. Ha bir de Ömer'i saldırıyor. Erken tahliye.
Biliyorum. Sen ortalığı ayarladıktan sonra bana emaneti getir.
Tamam abi.
Sertaç gel.
Babam mı geliyor sahiden? Buraya mı geliyor?
Ya oğlum rahat dur Allah aşkına, elim ayağıma karıştı zaten.
Buraya geliyor değil mi? Hiç gitmeyecek artık. Hep bizim yanımızda kalacak eskisi gibi.
Artık hiç gitmeyecek. Hep bizim yanımızda kalacak eskisi gibi.
Babam geliyor, babam geliyor.
Silahı bulmuşlar ha. Anlaşılan buradan sandığın kadar kolay çıkamayacaksın.
Nereden biliyorsun?
Bak, buraya ilk geldiğinde de yediğin altı biliyordum. Ben de burada oturup 6 sene beklemeyeceğim. Karım var, çocuklarım var. Birkaç adım atacağım. Onlar da atacaklar. Sonra ben yine atacağım. Sonra yine onlar. Kim kimin üstüne daha fazla yürüyebilirsin. Ömer gitti. Sağ olsun çocuklar var, yardımcı oluyorlar ama daha kafası çalışan güvenebileceğim birine ihtiyacım var. Bilmem anlatabildim mi?
Eğer sen bana yardımcı olursan ben de sana yardımcı olurum. Belli ki burada daha geçireceğimiz beraber seneler var.
Müsait bir abi.
Konuşuruz.
Gel. Gel Murat, otur şöyle. Nasılsın? İyi.